Herkese yüz birden selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben hem ayılayım istedim çünkü dün akşam saat üçü geçiyordu yattığımda. Valla bazen böyle mis gibi kokuyor, uyku kaçıyor ama kötü oluyorum. Şimdi ne için geldim? Tabii ki boncuk sunumluk için geldim. Aa, ben bunları şey sanıyordum, farklı farklı modelleri gelecek sanıyordum. Ay reçellik. Ama şu an Barış Bey arıyor. Ona döneyim. Şunları tekrar çekeceğim sizlere birazdan. Ay şu ne güzelmiş. Kocaman. Emaye. Bunların işte yoğurma kabını çok istiyorum. Eğer böyle BİM'e, yüz bire herhangi bildiğiniz yerde <laughs> görürseniz bana haber verin. Geçen İngiliz Home'dan ablam alacaktı ama küçüktü. İstemedim. Yan tarafta da çiçekler vardı. Kapatamadım. Şöyle yağlıklar var ikili. doksan dokuz lira. Bu nasıl bir şey? He, sofra için galiba. Şu tencereler, tavalar da benim çok hoşuma gidiyor. altı yüz lira tencereler, üç yüz yetmiş dokuz lira tavalar. Saatler var. Nehir'in şu kaşık çatalları var bu şekilde. Pasta tabakları var. Ben bunu alacağım. Hmm, değişikmiş. Yok o değil. Şunlar yüz lira. Şuna bir bakayım da kırığı çıkığı olmasın. Ondan sonra evimize gidelim. Ay bu da ne güzelmiş. Fırfırlı yatak örtüsü. Fiyat var mı? Var. yedi yüz kırk dokuz T L. Şuralara da bakacağım. Aa, banyo şeyi var mı ki burada? Anneme. Şöyle bir şey var ama. Neyse bakacağım. Şuna bir bakayım arkadaşlar. Kırık falan olmasın. Paşabahçe değil markası ama olsun. Güzel değil mi sizce?
Bence güzel, alınabilir yani. Ben farklı farklı çeşitler gelecek zannetmiştim. Yanlış anlamışım. Bu banyo rafı ama şöyle arkadan şeyli, ne deniyor buna? Tutturmalı, bize yaramaz. Ne kadarmış bunlar, yazıyor mu? Banyo aksesuarları yüz T L. Mesela bir tane siyah aldım ben yeni anneme. Daha getiremedim de. Şu neymiş? Ay, takılmış içine. Bunun büyüğü lazım işte, bakın böyle şu şekilde takacağız dışarıdan. İçeri burası gelecek böyle ama bu çok küçük. Neyse, bir de şunu göstereyim size, Paşabahçe'nin kaseler çok tatlı. Baksanıza. yüz on dokuz T L. Hediyelik falan çok güzel olurmuş yani. Tipi çok güzel. Bayıldım buna. Kasem çok olmasa alırdım. Şunlar var. Keramika. kırk dört doksan. Çiçekler gelmiş. Aslında şunlardan var ya. Şu en küçüğünden dedim alsam camın önüne böyle, e, salon camının önüne şey yapsam. Çiçek. Ama bilemedim. Neyse bakalım. Bunlar neymiş? Keramika. Ama şunlar çok güzel. Bol bol bıçaklar var. Şunu alalım. Şunlar da değişikmiş bak. Aa, benim masadan gelmiş ya. Bakayım. Bir saniye, aynısı sanki. Bir tane de kalmış. Ben arasam kalmazdı. Aynısı. Ay resim yok, resim var zannettim de. Acaba fiyatı ne kadar? Bir tanecik kalmış A yüz bir'de. Şunlar da güzel. Sabah sabah şöyle dolanayım. Kendime geleyim. Sonra eve gidelim. Hadi bakalım. Hava nasıl bozdu görüyor musunuz? Bugün yağacak. Kuşlara bakın telde. Ben şey baktım. Piknik için okey seti vardı. Ee, dedim oynarız hani ablamlar falan. Üşenmedim, saydım, taş eksik. Şu yukarıdaki yüz bire bakacağım. Fiyatı da iyiydi. Şimdi bu yeşillikler eşliğinde epeydir yürümedim. Torbamda ses yapıyor. Şöyle tutayım. Baksanıza. Burası böyle baharda çok güzel oluyor. Yürüyenler, koşanlar. Şimdi ben de böyle yürüyeyim. Papatyalara bakın. Demin şimdi size çektiğim şeyi Tuğba'ya attım. Diyor ki bir gün telefonunu çalacaklar ama diyor. Bir şey olmaz dedim Allah'ın izniyle. Baksanıza. Hava güzel olsa ama burada deyip deyip zaten oturamıyorum da ben.
Koklayalım gülleri. Kokmuyor. Ya benim burnum koku almıyor. Merhaba. Bakın o kadar tatlı, o kadar tatlı bir teyzeyle sarıldık. Beni izliyormuş zaten Yeşim, seni izliyorum. Az önce seni izledim geldim dedi. Benim tipime de bakmayın. Onunla konuşurken de bir arkadaş geldi. Onun da ismi Dilek'ti galiba. Artvinliymiş. Buraya gelmiş. altı aydır Zonguldak'taymış. Bursa'dan gelmiş hatta. Ay dedim ki beni de böyle yüzüm gözüm şiş gördünüz, gülüyorlar. Çok güzel sohbet ettik. Zehra teyze bana da gel dedi. Dedim sen de gel, ben de beklerim. Onun kızı da Yozgat'ta e, zamanında memurluğa gitmiş. Sen böyle anlatırken diyor bugün annenle sizi dinlerken ben de hep onlara gittim diyor. Çok güzel. Ben size diyorum ya böyle artık gerçekten her çıktığımızda böyle e, tanıyanlar geliyor konuşuyor. Bu da çok güzel bir duyguymuş. İyi ki varsınız. Buradan öpüyorum iki takipçimi de. <laughs> Sabah sabah kendime hiç telefonu çevirmeyecektim. İnanın yüzüm gözüm böyle tipim kayık bir şekilde. Ama bunu söylemeden geçemedim. Burada çalışma var. Her yandan geçiliyor. Merdiveni kırmışlar. Şimdi diğer yüz bire geldim. Burada da şey yok. E, piknik seti yok ama ne var biliyor musunuz? Şu ablamla baktığımız bardaklar var. Paşabahçe'nin bana çok büyük gelenler ki ablama da büyük geldi. Ne diyor? Bardak seti iki yüz kırk dokuz ama böyle gösteriyor. He, dört dört. Hmm. Burada da farklı şeyler kalmış. Şu lavanın tenceresi kalmış. Şu kalıplar var mesela. Hepsi aynı mı bakalım. Hmm. Bunların fiyatlarını görmüyorum da. Şurada şey var. Bak bunun arkasında borcam var. Bir ona bakacağım. Ama burada da şey yok. Ee, okey seti yok burada da. Bir kere böyle hastanenin orada aldım ya. Aynı boy. Ben daha uygun almıştım. Burada yüz yetmiş lira. Bakın burada farklı tabaklar var. Bir de burada şey kalmamış. Ee, o benim aldığım boncuk serisi kalmamış. Şöyle bunları ben bırakmışlar ama bunlar üzerine dökülmüş. Aa, böyle de varmış. Şimdi şunu buraya almıştık. Yerine koyalım. Bir de diğer tarafa bakayım okey için ve gideyim. Evet abi. Bulduğumuz gibi bırakalım. Yalnız şu böyle ortalardaydı da. Bu tencerenin şu boyu da çok güzel. Evet. Hadi bakalım. Şu Teddy de iki yüz elli liraydı. Burada yüz kırk dokuz liraydı. Aldım anneme. Bir şeyler de aldım. Şimdi bunu arabaya koyacağım. Çünkü arabada diğer malzemeler de var. Gittiğimde güzel banyoya koyarız şöyle. Lazımdı. Artık ekmeğimi de aldım. Evime gideyim. Kahvaltımı yapayım. Bugün anneme gidip de bunları getirsem diyorum ama Bakarız duruma göre. Bugün evden de çıkmayayım diyorum. Bir şeyler yapayım. Ben çay suyunu koyacağım da diğer yüz birden şunu aldım arkadaşlar. Teli zaten gösterdim hani rafı. Onu arabaya koydum. Bu böyle çanta boyu. elli T L'ye düşmüştü. Şunu e, diğer yüz bire hiç gelmemiş soranlar oldu. Ben dedim aşağıda var. Oraya gittiler böyle. Aldım zaten tam buğday ekmeği. Bunu da ben o kadar aldım. Yaren hiç yememişti. Geçenlerde anne alır mısın dedi kahve dünyasının. elli T L'ye düşmüş. Bu da elli T L'ye düşmüştü. Bunu doksan T L'ye aldım. Ee, söylediğim gibi anneme aldığımı da yüz elli T L'ye aldım. Onları arabadan çıkarmadım. Şimdi güzel kahvaltımı yapayım. Şöyle yemek işine bir bakayım. Bugün canım tavuklu pilav istiyor. O tarz bir şey mi yapayım çorbayla? Çayımı demledim. Yatağımı düzelttim. Aslında o aldığımız battaniye var ya, onu kaldıracaktım. Ama dedim ki birazcık daha dursun. Şimdi hemen aldığım kaseleri elimde yıkayacağım. Normalde böyle plastik atmıyorum ama bazen tembelliğime geliyor. Şunu zaten makinede yıkıyorum. Şimdi bunda ata ata sapını böyle yaptık ha. Vallahi sapı kötü oldu, gördünüz mü? Kendi hatam. Ama makinede çok güzel yıkanıyor. Ne yapabilirim? Şöyle makinemi yerleştireyim arkadaşlar. Ondan sonra kahvaltı yapalım. Ee, böyle bilmiyorum sizde de oluyor mu? Şu bilekten aşağıya sabahları bir böyle kol ağrılarım oluyor benim. Sanki hani gerçi dün torbalarım ağırdı. Diyecektim ki sanki çok torba taşımış gibi. Bak bunda da olmuş, görüyor musunuz? Bunlar işte niye biliyor musunuz? Seramik. Ondan. Evet. Neyse bakalım. Bunu da Derya'cığım kahve fincanı yollamıştı. Ben bunu çay tabağı altı yaptım dün. Öyle kullanıyorum. Kahvaltıya da. Ey gidi, dünkü kızartma kalmadı. Yaren de çünkü birazcık yedi akşam. Sabah yerim diyordum ama şimdi kendime acaba diyorum soğanlı yumurta mı yapsam, epeydir yapmadım. Neyse bakacağız. Şimdi çok ses yapmayayım. Bunları güzel yerleştireyim bakalım. Evet. Tuz buz oldu. Ben kavanozlarımı buraya koyuyorum balkona. Hatta şurada poşetim var. Biriktiriyorum, sığınağa indiriyorum. Yani öyle bir kırıldı ki, öyle elimden düştü, paramparça oldu. Her tarafa geldi. Şimdi kabalarını alacağım. Buraya bile gelmiş. Allah'ım. Hiç de var ya. Of, halim olmayınca böyle oluyor da neyse, bu sağlam kaldı Allah'tan. Ya inanın kavanozda değilim. Baksanıza. Ay bir sürü iş çıktı bana. Çayı da demledim. Neyse ilk burayı bir toparlayayım. Şunları bir çöpe atayım. Gerçekten. Sabah sabah neydi bu? Sabah dediğim saat on birde. Görüyorsunuz değil mi yaptığımı? Evet, temizledim. Şimdi kahvaltı hazırlamaya geçiyorum.
Gecikmeli de olsa kahvaltım hazır. Böyle izlediğiniz gibi baharatlı, soğanlı yumurta yaptım kendime. Domates kesmedim. Salatalık, dereotu, nane, zeytin, peynir, daha ne olsun. O zaman bana afiyet olsun. Beni kahvaltı yaparken izleyen çok arkadaşım var. Hepinize de afiyet şifa olsun inşallah. Saatler sonra geldim, saat üç buçuk. Böyle uyuyamadım da ama kahvaltıdan sonra kendimi çok kötü hissettim. Buzlukta tavuk vardı, haşladım. Tavuklu pilav yapacağım. Şuraları düzenledim. Ben yağlıkları sık sık yıkıyorum. Şu yağlığımı koydum. Ee, bunun tekini kırdım biliyorsunuz. Çok severek kullanıyordum. Çikolata kaplarını değiştirdim. Şu IKEA tahtamı buraya koydum. Ne bileyim vazo vardı, onu yıkadım. Kek malzemelerini çıkardım ama yapamadım. Şimdi Yaren de geldi. Güzel bir maden suyuyla kek yapacağım. Maden suyuyla kek hiç yapmadım. E, dört tane yumurta oda sıcaklığına çoktan <laughs> geldi. İki kabartma tozu, vanilya. Buradan Fatma bacıma selam olsun. Almanya'dan getirmişti bana sağ olsun. Bunun portakallısı da var. Sütümüz var. Şeker koymayı unutmuşum. Bir buçuk su bardağı şeker koyacağız. Ha bir de sıvı yağ koymamışım. Ay tövbe, bugün ne oldu bana? Sıvı yağ da koyayım. Kalıbı yağladım. Dolaba attım zaten. E, tavuklu pilav, çorba. Bugünkü menümüz öyle. Evi yine müstesna süpürdü. Ben sadece mutfağı sileceğim. Gerçekten böyle kendimi artık uykumu alamadım. Ondan mı kaynaklı bilmiyorum. Kendimi böyle çok tuhaf hissediyorum. Kek pişsin. Yemek olana kadar bir dinlenirim büyük bir ihtimalle. O zaman hadi bakalım. Yağı koyayım, <laughs> şekeri de koyayım unutmadan güzel bir kek yapalım. Şöyle kekim kabarmaya başladı. Çorbam bu şekilde. Üzerine tereyağı kızdıracağım ve tabii ki de tavuklu pilavın hemen pilavını böyle kavuruyorum. Pirincini daha doğrusu. Tuz ekledim, tereyağı. Ben tavuklu pilav yaptığımda muhakkak bir iki damla limon ve şeker böyle azıcık. Şu tereyağın sarılığı var ya, onu alıyor. Şimdi birazdan suyunu ekleyeceğim. Böyle mutfakta koşturuyoruz. Bir taraftan Instagram'a bir şeyler çekiyoruz.
Şimdi Instagram için çektim, size de göstereyim. Buralar mis gibi kokuyor arkadaşlar. Epeydir de böyle sade kek yapmamıştım. Biraz kalın kestim. Oraya dik bir şekilde çektim. Sizler için de ekleyeceğim. Şu an hala sıcak. E, tabii ne yapacağız? Sıcak sıcak bir dilim yiyeceğiz. Yemekler olmak üzere. Kekimiz böyle var ya, enfes oldu. Emsa'nın bu kalıbı zaten harika. Şimdi yemekler pişti. Buralar battı. Şöyle bir fırça aldım. Bunlar camda, her yerde kullanılıyor arkadaşlar. Belki Trendyol'da görenler olmuştur Instagram'da. Ben de aldım, paketim bugün geldi. Ee, daha önce bunlara biliyorsunuz temiz diş fırçası kullanıyordum. Ama şimdi bu kurtarıcı oldu. Şöyle görüyor musunuz? Sert de. Aa bakın. Şimdi arkadaşlarım, link isteyenler olursa aşağıya ekleyeceğim. <laughs> Yalnız ocağımı temiz zannediyordum. Ay rezillik. Neyse. Bence var ya, diş fırçasından daha etkili geldi bana. Şuralara girmesi falan böyle. Yemekleri de daha gösteremedim size. Çünkü fırsat olmadı. Bir taraftan da böyle kek yapmıştım. Onu paylaştım. Şimdi elim bir acemi. Alışınca daha iyi olacaktır. Ama bu şekilde. Görüyorsunuzdur zaten. Söylememe gerek yok. Çıkan pisliği görüyorsunuz. Yağları. Özellikle şuralara çok iyi oldu. Şimdi fırçayla ocağı temizledim. Alırken hiç düşünemedim. Keşke bir tane de banyoya alsaydım. Duşakabin böyle aralarda çok güzel olur. Ama en yakın zamanda banyoya da alacağım. Şu Miss Clean'in beziyle de şöyle duruluyorum. Duruladım da sarı bezle. Bununla şöyle üstünden geçiyorum. Bu bez de gerçekten söylenilen gibi koku yapmıyor. Ne bileyim, hiçbir leke tutmuyor. Gayet memnun kaldım. Şöyle fayanslara da geçelim. İyi ki halim yoktu arkadaşlar. <laughs> Halim olsaydı demek ki neler yapacaktım ama sabaha göre daha iyiyim çok şükür. Öyle bakalım. Birazdan da markete gideceğim. Niye derseniz suyumuz bitti. İçme suyu almam lazım. Şimdi ben devam edeyim. Bulaşık makinesi de çalışıyor. Hemen bu ocağın demirlerini falan yıkayacağım. Mis gibi ocağımız parladı. Bezimizle fayanslarımız parladı. Sadece şunları telleyemedim. Sadece cifledim. Çünkü telim bulaşık makinesinde açmak istemedim. Ben genelde buraları cifle telliyorum arkadaşlar. Öyle bakalım. Şimdi yemekleri de göstereyim. Ben hemen aklımda bir şey var. Hemen onu yapacağım. Ondan sonra da inşallah dinlenmeye geçeceğim. Keşke şunları makineye atsaydım. Ocakta işim var ama bunları bir makineye atayım ben sonra. Şöyle sizlerle beraber ben de bakayım pilavım nasıl olmuş. Bu sefer böyle az yaptım.
Hmm. Tabii ben bakana kadar ılıklaşmış ama tane tane her zamanki gibi Bim'in efsane baldo pirinci. Tavuğum daha çoktu, <laughs> belki fark ediyorsunuzdur. Yaren geldiğinde böyle tuzlayıp da yedi. Çok seviyor çünkü. O tavuklu pilavı da çok seviyor. Evet, pilavımız böyle. Karabiberle mis gibi yiyeceğiz. Daha sonra çorbamız üzerine yağ yaktım. Onu da göstereyim. Ve ben inşallah işimi halledip dinlenmeye geçeceğim. Bunlar hep ılıklaşmış vallahi size çekene kadar. Bu da böyle arkadaşlar. Allah herkese çok versin. Yanına turşu, ayran, mis. Daha ne olsun ki? Mutfaktan çıkamadığım doğru. <laughs> Geçen bunu yaptığımda Instagram'da hikayede paylaştım ve birçok arkadaşım nasıl yaptığımı sormuştu. Ben de bugün yapacakken dedim hazır Reels videosu çekeyim. Şöyle mis gibi oldu. Hemen buraya alalım. Şimdi ben patlıcan soğumadan, zaten <laughs> yemekler soğudu söylemiştim. Havada yağmadan ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Orkideyi de bakın değiştirdim. Yalnız şöyle bir sorun var. Bunun altını e, diğerleriyle gitmiş yok yani. Böyle hemen şeffaf saksıya aldım. Toprak ekledim. Bir de buraya koydum. Geçen sene çok sıcak olmadan burada güzel olmuştu. Neyse. Bana dün bir arkadaş da yazmıştı saksısını değiştir diye. Ay dünle bugün bayağı fark var hava sıcaklığında. Suyum yok söylemiştim. Su almaya gideceğim. Hemen şu yakındaki markete Şok veya yüz bire gideyim. Suyumu da alayım. Sonra yemeğimizi yiyelim. Telefonda kendime hiç çevirmedim. Bugün böyle var ya halsizdim evet ama sonradan canlandım ve bol koşturmalı bir gün oldu. Her günümüz böyle geçsin. Baksanıza bunlara. Ay çöpüm de çok ağırdı dedim görevliye kalmasın. Onu da attım. Artık eve gidince yemek yiyince herhalde nalları dikerim havaya. Şimdi iki koli su alacağım. Ama bir de şey ileriki yüz bire bakacağım. Şu e, piknik için okeyi bulamadım ya. Bakayım belki orada vardır. Sonra hemen eve hemen. Şimdi bulaşık makinesinin kapağını açmaya geldim. Kek dinlendi ya bakın. Yaren şu ışığı açar mısın bana? Buranın ledler açık da pırpır yapıyor kızım. Bakayım fark edecek mi? Evet. Bakın göz göz oldu. Şimdi kek limonlu ya. Sedoş'umun şöyle hediye ettiği takımlarla limonlu limonlu <laughs> konuşamadım. Ay inanın gerçekten çok yorulmuşum. Şunları da şöyle yıkadım, yağlıkların kapakları. Şurada dursun. Kalıp yıkandı. Bir sürü bulaşık. Bilmiyorum ki bugün yerleştirir miyim? Bakacağız artık. Çay içecek misin kızım? Gerçi Yaren kavun yedi şimdi. Çay içmez büyük bir ihtimalle. Çayımı içeyim. Ondan sonra kapanışımızı yapalım.
Şunun altını kısalım. Kireç yapmış çaydanlığım. Aa, gerçekten yanları kireç olmuş. Epeydir olmuyordu. Arıtıcıdan kullanıyorum da e, onun da filtresini değişmem gerekiyor. Şimdi çayımız şöyle kısık ateşte kaynasın.
Şöyle çayımız, kekimiz. Bana afiyet olsun arkadaşlarım. Bir on dakika sonra kapanışa geliyorum inşallah.
Şöyle yakınlaştım. Nilgüncüğümü açacağım. Daha açmadım. Anneler Günü hediyemiz diye koymuş. Zümrüt ablamın Nilgüncüğümü izleyeceğim. Az önce Aysuncuğumu bitirdim. Böyle vakit buldukça arkadaşlarımı elimden geldiğince izlemeye çalışıyorum. Şimdi kapanış yapayım, devam edeceğim.
Televizyon.
Televizyonumuz şimdilik böyle uyuma moduna geçti. Hemen videomun kapanışını yapacağım. Bir bardak daha çay alacağım. Nilgüncüğümü izleyeceğim. Elimden geldiğince böyle arkadaşlarıma katkım olsun istiyorum. Vakit olduğu sürece. Hani televizyonda açık bırakıp da böyle hani içeri gidip de açabilirim ama onu istemiyorum. İstiyorum ki böyle uzanayım. Neler yapmışlar, nerelere gitmişler, keyifli bir şekilde izleyeyim. Bu arada da atlatarak izlemem. Uzanırım böyle son dakikasına kadar izlerim. Çünkü bilmiyorum ya, emek ediliyor. Çünkü ben de bu işin içindeyim, biliyorum. Buradan Zümrüt ablama selamlar, sevgiler yolluyorum. Her gün usanmadan beni izliyor. Birçok arkadaşım gibi yorumlar yazıyor, dualar ediyor. Ne mutlu ki çok dua alıyoruz. Allah razı olsun dua eden herkesten. Kötü günümüzde yanımızda olan herkesten Allah razı olsun. İyi günde herkes yanınızda oluyor. Önemli olan kötü günde böyle sizi bırakmamaları. Telefonlarıyla, mesajlarıyla. O kadar çok böyle mesajlar alıyoruz ki Allah bin kere razı olsun gerçekten. Yarın da cuma. Hayırlı nurlu cumalar. Rabbim ne muradınız, ne dileğiniz varsa kabul eylesin. Hastalara şifa versin. Maddi sıkıntısı olanlara inşallah hayırlı kapılar açsın kurban olduğum Allah. Her evde bir sıkıntı var. Sıkıntısız hiçbir ev yok. Kiminde maddi sıkıntı, kiminde sağlık sıkıntısı, kiminde huzursuzluk. Yani ben ya bilmiyorum, hani dört dörtlük kimsenin olduğuna inanmıyorum. Ha, gelip geçici sıkıntılar tabii ki. Allah'ın izniyle her şey aşılacak, her şey çok güzel olacak. Biz kalpten inanıyoruz. Dediğim gibi çok güzel dualar alıyoruz. Bugün e, şimdi ben bir teyzeyle tanıştım, bir arkadaşla tanıştım ya parkta, sohbet ettim. yüz bire çıktım. Hilal Hanım daha önce karşılaşmışız. O da söyledi. Her namazımda dua ediyorum ablanıza, size. Bunları duymak o kadar güzel ki böyle hani ne bileyim ya, çok farklı, anlatamıyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Şimdi Nilgün'ü bitirdikten sonra birkaç arkadaş daha izleyeceğim. Sonra da zaten yorumlarınızı böyle uzanırken yapacağım. Burada da videomu kapatacağım tabii ki. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.